Elbiselerin renkli dünyasındaki yolculuğumuza son verip bakın şimdi nereye gidiyoruz.
Ee, ha, banyom böyle bakabilirsin, gel bebeğim.
Bakalım. Ay ne şirin.
<laughs> Evet.
Ay Özdeyiş koltuğun var burada. Özdeyiş'in koltuğu var orada. Özdeyiş'in koltuğu.
Öyle mi?
Özdeyiş'in koltuğu. Bu sefer ben oturayım. Özdeyiş'in koltuğu burası.
Kapatalım.
Böyle oturuyor, hayatını sorguladığı yer. Düşünen adam.
Düşünen adam.
Gene mi buradasın? Koltuğuna otursaydın. Dolabım. Geliyorlar. Ne var burada? Ha, koltuğunu özledim ben diyor. Ne var burada ben.
Açıp kaçayım mı Özdeyiş?
Burada da e, her türlü vücut kremleri, kokular.
Kokularımız. Bu tuz mu?
Evet, bu banyo tuzu, bu maskelerim falan.
Peeling mi yapıyorsun bunu?
Yani onu koyuyorsun aslında küvete, küvetin içinde falan şey yapıyorsun.
Ha öyle.
Burada da yine kokular, parfümler, makyajlar. Yani altta da bunların stokları var arkadaşlar.
<laughs> Bitmiyor.
Bitmiyor. Gez gez bitmiyor.
Gel bak nereye gidelim.
<laughs> Evde yıkılıyor bu arada, ne oluyorsa.
Koku geliyor, koku geliyor. Kekler oldu bence, cupcake'ler.
Kek. Gel bakalım hadi keklere.
Hadi gidelim.
Bakalım. Şurayı şöyle göstereyim.
Bitmiyor. Bakayım.
Bak burada böyle çantalarım var.
Görmedim ay.
Hani iki dakika.
Oh.
Burada da işte <laughs> ayakkabılar falan, ceketler.
E hadi üstüne de bir şey ama sonra alırsın. Gel şimdi kek yiyelim.
Alayım alayım. Ha? Tamam, kek. Keki çıkartıp hazırlayalım.
Hadi gel.
Sonra sana sürprizim var, onu göstereyim.
Aa kuzuya binmiş geziyor minik kuş.
Hadi bakalım, Asya da çıktı odasından.
İşte kuzu kuzu geldim.
<laughs>
Kuzu kuzu meme, kuzu kuzu meme.
Hadi bakalım, kekimiz pişti.
Ay mis kokuyor.
Aynen. Ay bitiremedik odayı, evi.
Oturayım mı?
Otur bebeğim. Ee, şuradan şöyle. Oh, bakar mısın?
Nereye, buraya mı oturayım?
İstediğin yere oturabilirsin. Ay çok güzel.
Evrim mis gibi cupcake'lerin başında beklerken Yeliz Hanım tatlı sürprizlerine devam ediyor.
Ay sürpriz pastalar.
Ay inanmıyorum.
Buyur, bu pastamız. Asya'cığım sen de otur. Dolabı çekme. Dolap bomboş. <laughs> Evde yemek yemiyoruz ya. Bu da pastamız. Yeni yıl.
Ay inanmıyorum. Bunda al al.
Evet. Efendim.
Yok, bu benim
Ha bu senin, al.
Tamam, senin olsun.
Al tat.
Ay evet, şöyle masamız.
Birazcık kar yağmış ama.
Süs yapmışlar Hindistan ceviziyle.
Evet, kar. Şöyle süsleyelim bir dakika. Dur masayı bozmadan bir de resim çeksek ya sayfamıza, değil mi? <laughs> Her daim alışkanlık yaptı. Ha.
Yanık süt mü o?
Ya yanık süt değil ve düştü yandı bu sağlam kısmı.
Ay ben onu içsem var ya herhalde üç gün ağzımın tadı yerine gelmez o sıcaktan.
Hayatım bu yanık süt.
<laughs> O zaman yeni yıl pastamızı
Az sonra.
Evet, kesiyoruz.
kesiyorum.
Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Woo!
Allah'ım tamamını erdirsin.
Ay. Ay evet ama çok güzel, çok şık ya. Ya yeni yıl atmosferi beni inanılmaz mutlu eder zaten.
Beni de hele Avrupa'ya gittiğim zaman o ışıklar, kokular.
Ben yardım etse miydim bebeğim, misafir hani?
Ay ne olacak ay?
Hangisini istiyorsun?
Tadımlık ben kakaolu.
Çikolatalı mı? Buyur hayatım.
Yeliz maşallah beni gerçekten yeni yıla tatlı tatlı sokuyorsun bebeğim böyle.
Ay evet. Arkadaşlarımız da yerler çekimden sonra.
Onlara vereceğim.
Hmm.
Beni de cezbeden şey kakao.
Yeni yıl müziği koyabilir miyiz alttan lütfen?
Jingle bells, jingle bells, jingle bells, bell.
Hmm. Rica ediyorum. Özellikle bunu alıp alıp yayınlayacağım yılbaşı gecesi. <laughs> Evin her köşesinde programın videolarını yayınlayacağım.
Hmm, bak. Az yağlı daha güzel olmuş.
Nasıl? Vallahi.
Vereyim bir parça şunu.
Seninkinden, sen onun hepsini yemeyeceksin mi?
Ben nerede?
Gerçekten mi?
Yeliz Yeşilmen cupcake'ler kuru kuruya gitmez deyip bakın neyle geliyor.
Yanık süt mü?
Ya <laughs> yanık süt değil ve düştü yandı bu sağlam kısmı.
Ay ben onu içsem var ya herhalde üç gün ağzımın tadı yerine gelmez o sıcaktan.
Hayatım bu yanık süt. <laughs>
<laughs> Buruşuyor ya ağzın, yanıyor dilin. Üç gün bir şey hissetmiyorsun.
Az yanık süt.
Böyle kalırım herhalde.
<laughs> Bu ne?
Bana koydun ama.
Al bakayım. Onu e, katayım mı içine?
Ha kat kat anladım ben.
Bak o kadar konuştu konuştu görüyorsun değil mi? Al bebeğim. Heh.
Her şey hazır ha. Ali Bey seviyor mu yemeklerini?
Çok çok sever. Ay tam bir ev kadını gibi istiyor zaten. Öf.
Neler yapıyorsun mesela bir akşam? Diyelim ki bu akşam ne yemek yapacaksın?
Ee, şimdi biz İstanbul'da genelde dışarıda yiyoruz ama Adana'da ben mesela enginar yapıyorum, kereviz yapıyorum, avokado salata.
Ha.
Yani o Türk yemekleri falan, arada kuru fasulye, şeker fasulyesi var ya. Onları ayda yılda bir kere yapıyorum. Onun dışında kilo almayalım ve kilo verelim diye. Tabii ki böyle bonfile, et, salata.
Zeytinyağlılar.
Mesela tahıl salatası yapıyorum. Karabuğdayı, mercimeği.
Yiyor mu onları?
Tabii.
Ayol Adana'da...
Hafta sonu biz cumartesi, pazar her şeyi yiyoruz, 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 yiyoruz.
Aynı biz.
Haftanın beş günü e, salata etle besleniyoruz hayatım.
Evet bizim de pazar günlerimiz.
Kahvaltı. Aynen.
Yeliz Yeşilmen mutfak ve beslenme sırlarını anlatırken bombayı patlatıyor. Hem de evrimi çok ilgilendiren bir konuda.
Hayır, senin evin hiç çekildi mi çekilmedi mi?
Aha üçüncü talip de geldi. Tadam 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 ta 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 ta.
Üçüncü kim? Öbür ilk ikisi kim? Bak çekerse ben gideyim. Lütfen.
Bir, açıklıyorum. İlk talip olan kişi Armağan Çağlayan.
Kim? Aa.
İki, canım ayol Çakım, Şafak Çakım.
Aa, üç ben oldum.
Üç, Yeliz Yeşilmen.
Tamam.
Sıradaki talipleri bekliyorum.
Tek bayan ben miyim?
Bunları kamuoyu yoklaması yap.
Ha, beni isteyecekler. Sor.
Yanında sor kim isteyecekler?
Nasıl koktu ya süt?
Vallahi beni isteyecekler. Çünkü bana da sözü de var ya bunun çıtır tavuk. Ne olacak ya? Gelirim eve ya da üçümüzü bir anda al. <laughs>
Evet Evrim, en iyisi üç ünlümüzle birlikte çekmek. Bu arada çikolata keyfinize de diyecek yoktu hani.
Allah'ım tek bir dileğim var. iki bin on beşe çikolata gibi girelim ya. Çikolata, sıcacık bir çikolata gibi girelim ya. Ne olur kavga etmeyelim ya.
Ay.
Dövüş olmasın.
Pastayı da ekip yesin.
Hep sevelim, gülelim, eğlenelim. Yanlış mıyım?
Aynen, bence de hayatım.
Bizce de çok haklısın Evrim. Bu temennilere kim yanlış diyebilir ki? Ee Yeliz Hanım, yine bir sürpriz var mı diye sorsak mı acaba? Hayır, alıştırdınız da o bakımdan.
Şimdi kameraman arkadaşlarımız bir şu tarafa doğru gitsinler. Benim de sana küçük bir sürprizim var. Böyle çok bakmaktan da hoşlanacağın, keyif alacağın. İstersen orada da final yaparız. Ne dersin? Ama biraz soğuk olacak.
Ya.
Şu montlarımızı falan alalım mı?
Metin!
<laughs> Evet, ben de alayım o zaman. Birlikte geçelim.
Hadi al.
Aa, merakımız bir kat daha arttı şimdi. Ne ola ki bu final sürprizi?
Evet hayatım, senin için böyle yeni yıl işte masası gibi bir şey hazırladık.
İnanmıyorum ya. Gerçekten mi? Nereden biliyorsun benim çam ağacını bu kadar sevdiğimi?
Ya yani hem de böyle otuz beşinci kattan adalar manzaralı.
Ay kar bile var.
Çağla'cığım çok teşekkür ediyoruz.
Kim yaptı?
Çağla yaptı arkadaşım, benim partnerim.
Ay Çağla ne tatlısın.
Bak bunlar pastalarımız.
Şaka.
Evet, bu çikolata zaten.
Ay ağlayacağım.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Aa bu arada ben bir şey gördüm.
Ya evet, çok güzel o. Karlarımız bile var, görüyor musun?
Onu gördüm demin, gördüm.
Bak, bak doğal kar.
<laughs> Doğal kar.
Ah, ah. E, do- <laughs> Ho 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 ho.
Erimeyen kar. Bu arada Noel Baba, Nail Baba ile Nail anne bizim Dilek'le Metin buraya sızmışlar.
Hı hı.
Bak sana hediye göndermiş.
Aa, ay sağlam geldi mi bu seferki hediyem acaba?
Ay evet geçen kırmışlardı kupayı değil mi?
Evet, kırmışlardı.
Ay kaldıramıyorum.
Ay, <laughs> şaka yapıyorsun.
Ay ne ağır bir şey. Ay vallahi.
<laughs> Yardım edeyim sana.
Ah. Ay ben makası elden alamam.
Teşekkür ediyoruz.
Yere koy.
Ay çok şeker fincanımız.
Elden alamam. Makas alabiliyor musun?
Alırım. Küslük mü oluyor diyorsun.
Püf yap. <laughs> Ay benim batıl inançlarım var. Ne yapayım? Herkesin bir şey var.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Burayı da kes istersen.
Artık her yerini kestik bir kere.
Kestik. Ama şu kalabilir ya. Şöyle şu.
Kalabilir. Ay ne var acaba? Makas da elimde kaldı.
<gasps>
Oo, oo.
Kime uygun, kime uygun.
Ay tepsi mi? Ay çok şık.
Ay çok şık.
Ben bunu burada mum koyup dekor yaparım ya.
Bence de dekor... Ay bak sen dekor...
Bakar mısın? Kendinizi görüyorsunuz değil mi?
Dekoratör ol.
<laughs> Ay çok güzel.
Bak kendileri.
Dur şunu bir şuradan alayım.
Bakın kendinize. Bir de böyle ayna tutarlardı küçükken. Selfie yapayım mı sizinle?
Ay hayatım. Gerçekten yapalım.
Gel selfie yapalım. <laughs> Kameraları da alalım bizi.
<laughs>
Ben iki bin on beş ile ilgili ufacık bir şeyler söylemek istiyorum.
Evet.
Her şeyden önce sağlık. Şöyle <laughs> diyor ki ses gelmiyor. Her şeyden önce sağlık. Sıhhat tabii beraberinde. Bolluk, bereket ve kardeşçe bir yaşam. Bir arada hep birlikte. Allah'ım inşallah diliyorum.
Evet, inşallah. Ben de tabii ki e, aynen e, başta sağlık diliyorum.
iki bin on beş.
Ve sevgi en büyük hazine. Sevdiklerimizle sağlıklı bir şekilde, çoluğumuzla çocuğumuzla, yeni bebeklerle <laughs> kendi adıma. Sana da bir evlilik ve bebek diliyorum yeni yılda. Yeni yıl coşkusunu kaybetmeyelim. Yepyeni, fresh, muhteşem bir yıl geliyor. Ee, inşallah hepimiz için, ülkemiz için başta hayırlı uğurlu olur diyorum.
Amin. Bütün dünya içinde aynı şekilde.
Jingle bell, jingle neydi?
Jingle bells, jingle all the bells.
Sen söylersin.
La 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 la.
La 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 la.
Mutlu yıllar.
Hey!
Uhu. Şş, kötü espri yapayım mı? <laughs> Seneye görüşürüz. <laughs>
<laughs> Ay, okulda yapardık ve seneye görüşürüz değil mi?
Hadi seneye görüşürüz.
Ay, seneye görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bak iki bin on beş ilk programda böyle yapacağım. Bir senedir neredesiniz? <laughs> İyi yıllar herkese. Hep gülün, hep gülün, hep gülün.
Bay bay.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open.